Yine Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Bakalım bu sefer karakter çıkacak mı? Hemen oranımıza bildiğiniz gibi bakalım. Bir şey çıkar mı? Hiçbir fikrim yok. Bence çıkmaz ama size özel açayım bugün. Ya da çıkabilir yani. İlk kutumuz 14. Yok, gelmedi. İlk kutumuzdan olmadı. Savaş kutusu 97 ne hocam. Ve final paket. Mega'dan açacağız. Colt haber gitsin. Mega gözlerimi kapattım arkadaşlar. 7 ya. Vermedi işte, biliyorum. Shelly'in şeylerini maxladık. Seviye 7 yaptık. Seviye 3, seviye 3, hepsi seviye 3. Ben hepsini seviye 3 yaptım. Bu da bunun şeylerini de açacağım bununkinlerde. Bu olsun. Neyse arkadaşlar, bir dahaki video önce görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakmayı unutmayın.